Böyle bir andezit alanımız var. Daha önceden yapılmış. Hemen alt kısmına dükkan. Aslında üniversiteyiz. Üniversiteye e, gençlik okuma merkezi yapılıyor. Burası cami. Caminin hemen altında. E, su sızmaları varmış. Her ne kadar e, yalıtım yapsalar da merban vesaire yine de e, altına su sızması olmuş yanılmıyorsam. O yüzden buraya cıvık derz dökeceğiz. Yani bunu yapabileceğimiz şu araları, özellikle de otların yetiştiği araları isperle isperle aralara bu şekilde atıyoruz arkadaşlar. Özellikle otların olduğu alanları, otları temizliyoruz. Daha sonra buraya cıvık derz dökeceğiz. Cıvık derzden sonra da normal derz yapacağız arkadaşlar. Böylece alt kısma su gitmesini engelleyeceğiz. Özellikle şu otların temizlenmesi gerekiyor. Bu otlar alta derz gitmesine engel olur. Onu temizlemenin yolu da gördüğünüz gibi isperle almak. Bütün bu aralar bu şekilde temizlenecek arkadaşlar. Yosun bağlamış.
İsperle aralarımızı kestikten sonra güzelce tozlu pisliği alıyoruz arkadaşlar. Cıvık derzimizi hazırladık arkadaşlar. Çok az bir şöyle mermeri ıslatın. Yani normal mermerde ıslatmaya gerek yok ama andezit çok emici olduğu için şu şekilde biraz ıslatırsanız veriminizi daha iyi alırsınız. Şimdi cıvık derzimizi dökeceğiz. Cıvık derzimizi döktükten sonra bu şekilde çekpas yardımıyla tüm araların dolmasını sağlamamız gerekiyor arkadaşlar.
Bu şekilde aralar dolduktan sonra olan derzimizi hemen itekliyoruz bir yere arkadaşlar, başka bir alana. E, burayı hemen yıkamamız lazım. Yoksa donduğunda de andezitin üzerinden derz çıkartamazsınız. Şu an gördüğünüz gibi ara temizliğini yaptık. Bakın mermerin üzeri komple derz oldu. Bu derzi hemen yıkamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu su ile acele etmeyeceğiz. Bölüm bölüm, parça parça derz yapacağız. Yoksa mermer üzerindeki derz artıklarını temizleyemezsiniz arkadaşlar. Silikonlu derz olduğu için aralar doldu. E, suyla yıkadığınızda bu aralar tekrar çıkmayacaktır.
Bu işlemi komple alana uyguladıktan sonra bakın şöyle açık kalan yerler olacaktır. Bunlar çökecek zaten. Açık kalan yerlere de koyu derz sürülecek ve süngerle temizlenecek arkadaşlar. Yine de bu şekilde derz çekiyoruz ve süngerle sileceğiz bunları da.
Zararlı alışkanlıkların teker teker yok olduğunu, alan bulamadığını, nefes alamadığını ve buraları terk ettiğini göreceksin.
Alanda neredeyse komple derz çektik.
Kardeşlerim, Müslüman bir beldedeyiz elhamdülillah. Ama inanın bu memleketin caddelerine, sokaklarına çıktığımız zaman iman sahibi olup da rahatsız olmayan bana bir tane Müslüman gösterir
Güzelce yıkayıp dediğim gibi sonra şu şekil mesela bakın açılmış, açılmış olan yerlere, çökmüş olan yerlere koyu derz ile macun çekip süngerle temizleyeceğiz.
Gözümüz haramlarla kirleniyor. Kulaklarımız haramlarla kirleniyor. Ağzımız haramlarla kirleniyor.
Bu videoda sizlere andezit mermer aralarına cıvık derz nasıl çekilir, açık alanda derzi nasıl yapmayız, yapmalıyız göstermeye ve anlatmaya çalıştım.
Ayaklarımız haramlarla kirleniyor. Ellerimiz haramlarla kirleniyor. Bu kadar kirin içerisinde sizin bizim Müslümanların temiz kalması asla ve kata mümkün değildir.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.